Herkese selamlar, ben Halit. Bugün sizlere Naruto to Boruto Shinobi Striker'da Sarutobi Hiruzen'i tanıtacağım. Sasuke'ye gidip yeteneklerini göstereceğim öncelikle.
どうする？よろしく頼む。
Neyse. Şimdi Dragon Flame Bomb diye bir şey kullanıyor. Bu ileri doğru böyle bir alev üflüyor Hiruzen ve bir hasar vuruyor böyle. Madara Katonu gibi düşünün. E, tabii öyle bir menzili yok Madara Katonu gibi. Ee, üstüne yakma hasarı bırakıyor. Güzel bir hasarı var bu yeteneğin. Yani bir defans karakter için bayağı sağlam bir hasar. Bir de bayağı yani. Bayağı vuruyor bu Hiruzen Katonu. Sonra Hiruzen Outfit. Hiruzen'in kıyafeti. Süper kıyafet. Ben bunu giyiyorum zaten. Sonra Earth Style Earth Dragon Bullet diye bir şey var. Hiruzen böyle iki saniye boyunca mühür yapıyor. Yani böyle elleriyle mühür yapıyorlar ya, ondan yapıyor. Yani direkt çat diye atmıyor bu yeteneği. iki saniye bekliyor. Sonra bunu yere atıyor. Bir ejderha kafası çıkıyor yerden, çamurdan. Çamurdan top gibi, mermi gibi bir şeyler fırlatıyor bu ejderha kafası. Düz bir hatta. Çarpan rakibi fırlatıyor. Rakibe çarptı diye bu çat diye bayağı fırlatıyor. Güzel bir şey. Ama sorunu şu, yavaş bir şey. Ve düz bir hatta ilerliyor sadece. Şöyle yaparsınız. Bayrağın arkasına koyarsınız bunu, rakip gelemez ama yani o kadar da süper değil. Daha iyi tasarlanabilirmiş bu yetenek. Reaper Death Seal. Bu seal artık her neyse, her videoda söylüyorum. İngilizcem kurtarmıyor bunları okumaya. Bu böyle rakibe tek atıyor. Dümdüz tek atıyor. Rakibi tutarsanız tek atıyor bu ultiyle. O şey Kuchiyose yapıyor, o şeyi çağırıyor. Ee, o şey adını unuttum, o böyle kolları açık duran şey çağırıyor, rakibi mühürlüyor çat diye. Ve can yenilenmesi veriyor. Ya can yeniliyordu ya da can yenilenme hızınızı arttırıyordu. Onu birazdan kullanınca görürüz. Ninja Remake Op Seals bu şey. Sakura'da işte karakterinizi değiştireceğiniz zaman işte yüz hatlarını değiştireceksiniz diyelim. Ee, erkek karakter oynamaktan sıkıldınız, kadın karakter oynayacaksınız diyelim. Bunu kullanıyorsunuz. Bir tane istiyor bu Ninja Remake Op Seals'tan bir tane istiyor. Hiruzen Helmet. Bu Hiruzen'in şu kafasındaki kask. Ben şu an onu kullanıyorum. Bu saç olarak geçiyor arkadaşlar. Bunu saç kısmı, bu şeyi kazandıktan sonra saç kısmından takıyorsunuz bunu. Saç olarak geçiyor. Yani bir saç alıp üstüne bunu takamıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Bunu takıyorsunuz direkt. Güzel duruyor bayağı bence. Takıyorum zaten. Adamantine Staff, şu Hiruzen'in elindeki sopa. Defans için bir sopa. Kullanılır mı? Hmm, çok da kullanılmaz yani. Defansta zaten ya Zabuza'nın kılıcını kullanıyorsunuz genel olarak ya da şey bu Moonlight Sword mudur nedir? Bir tane S S kılıç var, onu kullanıyorsunuz. Yani Zabuza kılıcı tekeli var defansta arkadaşlar. Bir de o kılıcın tekeli var. İkisi arasında gidip geliyorsunuz. Yine Ninja Remake of Seals veriyor. Bir de Hiruzen'in tişörtünü veriyor. Her videoda söylüyorum. O tişörtleri giymeyin.
Görüntü kirliliği. Safi görüntü kirliliği. Lobide görüyorum bazen. Vallahi göz zevkini bozmaktan başka bir işe yaramıyor. Giyen de niye giyiyor bilmiyorum. Şimdi size maçta göstereceğim Hiruzen'in yeteneklerini. Ee, Hiruzen almaya değer mi sorusunu şöyle cevaplayayım. Ben her videoda söylüyorum, sıkılmadım hala. Şey alın diyorum, adı nedir? Deluxe paket alın diyorum. Hiç durmadan deluxe paket alın diyorum. Deluxe paketin içinde dokuz tane D L C geliyor diyorum. Tabi bu deluxe paketi de indirimdeyken alın diyorum. Yani neredeyse iki D L C parasına ekstradan işte. Deluxe'de normal paket arasında on yedi lira mı on dokuz lira mı ne var hatırlayamıyorum. Düz hesap yirmi diyelim bir sona. iki D L C parasına dokuz D L C alıyorsunuz. Yani daha ne istiyorsunuz? Bilmiyorum yani dokuz tane D L C Hiruzen de bunların içinde geliyor. Ha, farz edelim ki Deluxe paket almadınız. Defans oynayacaksınız. Yani Hiruzen'iniz yok, Deluxe paket almadınız. Şimdi Hiruzen alayım mı? Almayın. Yani karakteri kötü tasarlamışlar. Hiruzen gibi mis gibi bir karakteri kötü tasarlamışlar. Çok daha iyi yetenekler koyabilirlermiş. Yani defansa alacaksanız Zabuza alırsınız, Obito alırsınız. Deluxe paketiniz yoksa tabii. Deluxe paketiniz varsa sadece Zabuza alırsınız. Mis gibi. Yanına Neji de alabilirsiniz. Şimdi birinci yeteneği bakın. Bakın adamı görüyorsunuz. Önce bir hasar verdi, sonra üzerinde yakma efekti bıraktı. Yani yakmaya devam ediyor adamı. Şimdi ikinci şeyini göstereceğim size. Ee, Mei sal beni. Mei sal. Mei salmıyor beni arkadaşlar. Hmm, hmm, tamam. Şimdi ikinci yeteneğe bakın. Evet, kullanamadım. Kullanmayı beceremedim. Birazdan yine göstereceğim. Ama gördüğünüz arkadaşlar, önce iki saniye bir şöyle mührü kullanıyor. Mühür yapıyor elleriyle. Sonra o şey çıkıyor. Ya bunu bayrağın arkasına koyarsınız. Ee, böyle rakip gelemez. Ama bayrak savaşında şu Mei'nin duvarı çok daha O P. Yani ama Mei healer, defans değil, o ayrı mevzu. Ben niye böyle saçma sapan yerlere atıyorum bunu anlayabilmiş değilim hala. Birazdan inşallah düzgün atmayı becereceğim. Ee, ulti dolunca arkadaşlar size göstereceğim. Evet, öldük. Güzel. Yine dayak yiyoruz her videoda olduğu gibi botlardan. Yiyorum daha doğrusu. Şimdi.
Ee, yani deluxe paket almadınız. Defans karakter oynamak istiyorsunuz. Defans karakter alacaksınız diye. Hiruzen almayın. Ha. Maddi durumunuz kurtarıyordur. Tüm karakterleri almak istiyorsunuzdur, o zaman alın. Ona bir şey diyemem. Bakın. Düzgün atacağım inşallah. Atamadım. Yine atamadım arkadaşlar. Bu video içerisinde inşallah düzgün atmayı başaracağım şu jutsu'yu. Tamamdır. Kestik sonunda birini. Keselim şunu. Mei yeter. Basma can. Tamam, kestik. Arkadaşlar şu Hiruzen'in alev yeteneği bir defans için bayağı güzel vuruyor yani. Bayağı hatır sayılır bir hasar atıyor. Bence yani. Bana öyle geldi. Şimdi şuraya doğru. Ya bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Oyunda bir bozukluk var. Ben nereyi gösteriyorum? Bu jutsu nereye gidiyor? Jutsu mu bozuk diyeyim artık? Oyun mu bozuk diyeyim? Ne diyeyim bilmiyorum yani. Bu işte bir terslik var yani. Hatta şu Mei'nin şu duvar yeteneği de saçma sapan bozuk bir yetenek. Mei tanıtımında göstereceğim size. Yakın zamanda Mei de gelecek. Ya bayrağın etrafına bir yatıyor. Yani alın alabiliyorsanız bayrağı, öyle bir acayip durum var. Şu parşömeni alayım. Dalacağım bunlara. Heh, Sakura geliyor. Şimdi. Şu Hiruzen'in sağ kliği çok güzel arkadaşlar. Yani benim acayip hoşuma gidiyor. Bu arada şu an e, o Hiruzen'in sopasını kullanmıyorum silah olarak. Hiçbir silahım yok şu an. Ya Hiruzen'in sağ klik özelliği o. Sopayla vuruyor böyle kafaya. Bu sopayı kullanmıyor olsanız bile sopayla vuruyor galiba. Şu an çünkü almadım bu sopayı. Yok yani. Sopam olsaydı sırtımda gözükürdü. Tamam geldi. Ulti geldi. Bismillah. Şimdi. Gel buraya. Bakın.
Bakın arkadaşlar. Hacamat ettim. Gördünüz. Tek atıyor direkt. Mühürlüyor. Falafoş ediyor adamları tabiri caizse. Bayağı e, güzel bir <laughs> yetenek demek isterdim ama değil arkadaşlar. Yani defansta çok daha süper ultiler falan var. Yani mesela şöyle bir şey yapabilirlermiş. Karakteri çok daha iyi tasarlayabilirlermiş. Mesela Hiruzen üç tane Kage Bunshin yapsın veya iki tane iki Kage Bunshin yapsın, kendiyle beraber üç kişi olacaktır işte. üçü, üçü birden üç kişiyi tutup mühürlese falan işte. Yakında kaç kişi varsa o kadar kişiyi mühürlese falan. Ee, veya bilmiyorum yani çok daha güzel yapabilirlermiş Hiruzen'i. Veya atıyorum Kuchiyose no Jutsu yapsaymış işte, e, Jiraiya gibi falan. Böyle Enma'yı çağırsaymış. Enma gidip millet yumruklasaymış falan gibi gibi. Çok daha güzel şeyler yapabilirlermiş ama yapmamışlar. Olsun. <laughs> Yine de seviyorum. Animedeki en sevdiğim karakter olduğu için Hiruzen. Ee, oynarım yani. Kötü olsa bile oynarım bu çarı arada bir. Yeteneklerini falan alıyorum arada bir, sarıyor. Şimdi Deluxe paket içerisinde zaten geliyor arkadaşlar bunun Hiruzen. Deluxe paket aldıysanız zaten var. Deluxe paket almadıysanız ayrıca gidip Hiruzen alayım mı sorusunun cevabı şu. Almayın. Ha. Gidip tek tek tüm karakterleri almak istiyorsunuzdur. O zaman bir şey diyemem. Ha. Ama Deluxe paket almadınız. Defans oynayacaksınız. Ekstra karakter almanız gerekiyor. D L C almanız gerekiyor. Gidin Zabuza Obito alın. Mis gibi oynayın yani. Hiruzen'edir, Jiraiya'dır. İşte çoğu karaktere bulaşmayın. Gerek yok yani. Bir işte Obito alırsınız. Ee, şey alırsınız. Neji alırsınız. Zabuza alırsınız. O kadar. Yeter size onlar. Başka da bir şeye gerek yok yani. Zaten işte Gaara kumu falan kullanırsınız. O Gaara kalkanı falan kullanırsınız. Gaara var zaten. Oyunu kendinde var. D L C'de. Yani Hiruzen'i kötü tasarlamışlar maalesef ki. Hiruzen'i almayın. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.